Merhaba arkadaşlar, birçok taraftar Beşiktaş Sivasspor maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız bu maç özetini. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin maç özetine bakalım. Dakika on dokuzda Can Bozdağ'ın ceza yayının hemen önünde yaptığı vuruşta top savunmaya çarpıp kornere gitti. Dakika otuz ikide gol geldi. Ancak yirmi beşinci dakikadan itibaren Beşiktaş baskıları arttırdı. Dakika otuz ikide ise sağ kanattan Rosier'in ortasında arka direkte Güven Yalçın yarım volesiyle topu ağlara gönderdi. Ve Beşiktaş bir sıfır öne geçti. otuz dördüncü dakikada ceza sahası içinde Kayode Rosier'in müdahalesiyle yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösterdi ancak öncesinde kalkan ofsayt bayrağı nedeniyle karar iptal edildi. Dakika kırk iki Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın direkt kırmızı kart gördü ve tribüne gönderildi. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarıda Sivasspor gole yaklaştı. Dakika elli birde sol kanattan Gradel'in kullandığı köşe vuruşunda ön direkte Goutas'ın kafa vuruşunda top uzak kale direğinin dibinden dışarı gitti. Dakika elli beşte ise gol geldi. Sivasspor beraberliği yakaladı. Sol kanattan Gradel'in ortasını ceza sahasına Rıdvan Yılmaz ters bir vuruşla topu kendi ağlarına gönderdi. Dakika altmış dörtte Beşiktaş'ta Souza Felix'e yaptığı faulün ardından sarı kart gördü. Ve maç bu şekilde bitti. Ancak dakika altmış dokuzda sol kanattan Rıdvan Yalçın'ın ortasında ön direğe hareketlenen Güven kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve durum iki bir oldu. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz ve gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.